Şu anda Mersin'in Türkiye'ye hatta dünyaya açılan kapısı Kültür Park'ta bulunmaktayız. Burası yaklaşık 7,2 kilometre uzunluğunda Mersin'in iki büyük ilçesi olan Yenişehir ve Mezitli sahilinde bulunan bir parkımızdır. Burası sahilde olması sebebiyle, etrafta palmiye ağaçlarının olması sebebiyle deniz kenarında Akdeniz'in mavi sularına bakabilme imkanı sunabilme imkanıyla birçok insanın gerek Mersin'de yaşayan vatandaşlarımızın gerek Türkiye'den dört bir yandan gelen misafirlerimizin hatta dünyadan gelen misafirlerimizin yoğunlukla kullandığı bir parktır. Sabahın erken saatlerinden başlayarak yapılacak birçok aktivitemiz bulunmaktadır. Bütün deniz kenarının, sahilin getirdiği güzelliklerin yanı sıra Mersin Büyükşehir Belediyemiz tarafından yapılan birçok Aktivite alanı, etkinlik merkezimiz bulunmaktadır. Bisiklet yolumuz, kiremit irmiğinden yapılmış koşu yolumuz, yürüyüş yolumuz, sahil boyunca çeşitli mevkilerde yer alan basketbol, tenis sahalarımız, kaykay alanlarımız, çocuklar için çocuk oyun alanlarımız, gene çocuklar için yapmış olduğumuz Survivor merkezimiz bulunmaktadır. Bunlar haricinde 7,2 kilometre boyunca 14 adet tuvaletimiz bulunmakta, halka açık umumi tuvaletimiz ve belirli aralıklarla yaklaşık 1-2 kilometrede bir vatandaşlarımızın ücretsiz olarak yararlanabileceği çeşmelerimiz bulunmaktadır. Ayrıyeten özel günlerde, kutlamalarda, milli günlerde vatandaşlarımızın bir araya gelebileceği, etkinliklerin yapılabileceği, konserlerin, kültürel faaliyetlerin düzenlendiği bir alanda olmaktadır aynı zamanda. Fenerbahçe Meydanı, Galatasaray Meydanı, Beşiktaş Meydanı ve Mersin'imizin kendi takımı olan Mersin İdman Yurdu Meydanımız bulunmaktadır. Buralarda da özel maçlarda veya kutlamalarda gene bu alanlarda taraftarlar tarafından yoğunlukla kullanılmaktadır. Burası 7/24 yaşayan bir park konumundadır. Vatandaşlarımız sabahın ilk saatlerinden spor yaparak parkı kullanmaya başlar. Günün ilerleyen saatlerinde diğer etkinliklerle beraber parkın kullanımı sürekli devam eder. Parkın 7/24 yaşanır olması sebebiyle 3 vardiya halinde personellerimiz görev yapmakta parkta. Bunlar haricinde afet durumlarında vardiyalı ekiplerimizin vardiya saatleri ona göre ayarlanarak ekiplerimizin çalışmasının devamı sağlanır. Hatta bu özel durumlarda nöbetçi ekiplerimiz bulunmaktadır. Park Bahçeler Dairesi Başkanlığımız için parkın çehresinin olduğu kadar buraya gelen yollardaki kavşakların estetiği de bizim için çok önemli. Peyzaj düzenlemeleri küresel iklim değişikliklerine uygun olarak kurakçıl peyzaj şeklinde düzenlemeleri yapıldı.